İnsanoğlu, taş devrinden bu yana kendisini sorgulayan bir varlık oldu. Avcı toplayıcı topluluklardan modern toplumlara kadar herkes yaşama dair derin sorular sordu. Nereden geldik? Neden buradayız? Öldükten sonra ne olacak? Bu sorular bazen inancın kılıfında saklandı, bazen de bilimin kesin formülleriyle yanıt bulmaya çalıştı. Ama şu bir gerçek ki, bu iki yolculuk asla birbirinden tamamen ayrı olmamıştır. İnancın temelleri, insanoğlunun doğadan aldığı ilhamla atıldı. Göbekli Tepe gibi yapılar, insanların henüz tarıma bile geçmeden önce toplumsal bir anlam arayışıyla şekillendiğini gösteriyor. Göbekli Tepe, tarihin ilk tapınağı. Bu taşlar yalnızca bir yapının parçası değil, bunlar insanlığın kolektif hayal gücünün sembolleridir. Göbekli Tepe, insanların inancın toplumsal bağları güçlendirdiği ve toplulukları bir araya getirdiği ilk yerlerden biridir. Belki de bu noktada inancın temel işlevi, korkuyu yatıştırmak ve insanlara yaşama dair bir çerçeve sunmaktı. Tevrat, başlangıçta Tanrı göğü ve yeri yarattı. Kur'an, göklerin ve yerin yaratılışında akıl sahipleri için ibretler vardır. Ali İmran 190. Vedalar. Evren kozmik bir dansın parçasıdır. Her şey bir döngü içindedir. Bu metinler insanların ilk kez kaotik evreni anlamlandırma çabasının ürünleriydi. Bu anlamda inancın temel işlevi bilinmeyene bir düzen vermekti. Antik Yunan ve ilk bilimsel yaklaşımlar. Bilimin temelleri Antik Yunan'da atılmaya başlandı. Bu dönemin filozofları doğa olaylarını tanrıların iradesiyle açıklamak yerine doğal yasalarla anlamaya çalıştılar. Bu düşünce biçimi Batı dünyasında bilimin temellerini atarken aynı zamanda dinin etkisinin azalmaya başladığı bir döneme de işaret ediyordu. Platon ve Aristoteles, evrenin düzenini ve işleyişini anlamak için mantıklı, sistematik bir yaklaşım geliştirdiler. Platon, evrenin bir matematiksel düzen içinde işlediğini savunurken, Aristoteles, gözlemler ve deneyler yoluyla doğanın kurallarını anlamaya çalıştı. Aristoteles, özellikle biyoloji, fizik ve mantık alanlarında çok önemli katkılarda bulundu. Demokritos, evrenin temel yapı taşlarının atomlar olduğunu savunarak bilimin temellerinde büyük bir devrim yaratmıştır. Bu fikir o dönemin düşünsel dünyasında oldukça radikal bir görüş olarak kabul edilmiştir. Demokritos'un atom teorisi, evrenin tüm maddeye dair çok daha derinlemesine bir anlayış geliştirilmesine olanak sağlamıştır. Ancak bu filozofların düşünceleri o dönemin dini inançlarıyla çatışma potansiyeli taşıyordu. Antik Yunan'daki tanrılar doğa olaylarının açıklayıcıları olarak kabul ediliyordu. Fakat Platon, Aristoteles ve Demokritos gibi düşünürler, doğa yasalarının varlığını savunarak evrenin işleyişinin daha rasyonel bir temele dayandığını öne sürdüler.
Bu, dini inançlarla doğrudan bir çatışma yaratmasa da, tanrısal iradenin yerine doğanın yasalarını koyma fikri, sonraki dönemlerde dinle bilimin daha belirgin bir şekilde karşı karşıya gelmesine neden olacaktı. Orta Çağ ve kilisenin etkisi. Orta Çağ'da Hristiyanlık Batı dünyasında hakim bir güç haline geldi ve bilimsel düşünce kilisenin dogmalarına göre şekillendi. Kilise, her şeyin Tanrı tarafından yaratıldığını ve evrenin düzeninin Tanrı'nın iradesine dayandığını savundu. Bu düşünce, bilimsel keşiflerin önünde büyük bir engel teşkil etti. Orta Çağ'da bilim, genellikle dini öğretileri doğrulamak için kullanılıyordu. Evrenin işleyişine dair her yeni fikir, kilisenin öğretileriyle uyumlu olmak zorundaydı. Ancak Orta Çağ'da bazı bilim insanları kilisenin öğretilerine meydan okumaktan çekinmediler. Özellikle İslam dünyasında bilimsel ilerleme, Yunan filozoflarının eserlerinin yeniden keşfi ve Arap dünyasında yapılan gözlemlerle büyük bir ivme kazandı. İslam dünyası, tıp, matematik, astronomi ve kimya gibi alanlarda önemli ilerlemeler kaydetti. Rönesans ve bilimin yeniden doğuşu. Rönesans dönemi, bilimin yeniden özgürleştiği, akıl ve mantığın ön plana çıktığı bir çağ olarak tarihe geçti. Bu dönemde Antik Yunan'daki bilimsel düşünceler yeniden keşfedildi ve kilisenin öğretilerinden bağımsız bir bilim anlayışı ortaya çıktı. Bu, bilimin dinle olan ilişkisini köklü bir şekilde değiştirdi. Nikolaus Kopernikus, güneş merkezli evren modelini önerdiği zaman kilisenin dogmalarına büyük bir meydan okuma yaptı. Kopernikus'un teorisi, dünyayı evrenin merkezi olarak kabul eden dini anlayışı sarstı. Ancak Kopernikus'un ölümünden sonra bu fikirlerin savunulması daha da tehlikeli hale geldi. Galileo Galilei teleskopunu kullanarak gökyüzündeki gezegenleri gözlemleyip Kopernikus'un teorisini doğrulayan bulgular elde etti. Ancak Galileo'nun savunduğu görüşler dönemin Katolik Kilisesi tarafından büyük bir tehdit olarak algılandı. Kilise, Galileo'yu engellemek için onu mahkemeye çıkardı ve ünlü ifadesini "Ve yine de dönüyor. Eppur si muove" söylediği söylenir. Bu, bilimsel düşüncenin kilise dogmalarına karşı zaferinin simgesi haline geldi. Din ile bilimin karşılaşması. Galileo'nun mahkemesi, bilimin dinle çatışmasının en dramatik örneklerinden biriydi. Kilise, Galileo'nun heliosentrik modelini reddetti çünkü bu model, Tanrı'nın evreni yaratma biçimiyle çelişiyordu. Ancak Galileo, bilimsel gözlemler ve deneylerle evrenin tanrısal yaratılışının ötesinde doğal yasalarla işlediğini kanıtlamaya çalıştı. Bu durum, bilim ile din arasındaki ilişkiyi derinden etkiledi ve bilimsel özgürlüğün gerekliliğini vurgulayan bir dönemin başlangıcını işaret etti. Galileo'nun cesareti ve diğer bilim insanlarının katkıları, bilimin dinle olan ilişkisini köklü bir şekilde değiştirdi. Bilim artık sadece dini doğrulamakla sınırlı kalmayacak, aynı zamanda evrenin işleyişini bağımsız bir şekilde araştıran bir alan haline gelecekti. Bu değişim, modern bilimin temellerini atarken insanın doğayı anlama çabalarına da yeni bir yön verdi. Bugün bilimin dinle ilişkisi hala tartışılan bir konu olsa da, Galileo'nun ve diğer bilim insanlarının mirası, bilimsel özgürlüğün önemini ve doğanın işleyişini anlama yolundaki ilerlemeleri simgeliyor.
Uzak Doğu'da din ve bilimin ilişkisi. Uzak Doğu, tarih boyunca zengin bir kültürel ve felsefi birikimle şekillenen bir coğrafya olmuştur. Bu bölgede din ve bilim arasındaki ilişki, batıdaki tarihsel çatışma modelinden farklı bir çizgide gelişmiştir. Uzak Doğu toplumlarında din ve bilim genellikle birbiriyle çatışan değil, birbirini tamamlayan alanlar olarak görülmüştür. Uzak Doğu'nun en etkili dini ve felsefi sistemleri olan Taoizm, Konfüçyüsçülük ve Budizm, doğa ve insan arasında bir uyum arayışı üzerine kuruludur. Özellikle Taoizm, doğanın işleyişini anlamayı ve onunla uyum içinde yaşamayı savunur. Bu yaklaşım, bilimsel gözlem ve doğal süreçlere duyulan saygıyı desteklemiştir. Örneğin, Taoizmin Wu Wei, müdahalesizlik ilkesi, doğanın kendine özgü dengesine müdahale etmeden onun kurallarını anlamaya yönelik bir tutumu teşvik eder. Budizm, insan zihninin doğasını anlama ve acıyı azaltma hedefiyle ortaya çıkmıştır. Bu anlayış, modern psikoloji ve sinir bilimle uyumlu bir şekilde bilinç ve zihin üzerine derin bir inceleme sunar. Günümüzde birçok bilim insanı Budist meditasyon tekniklerini sinir bilimsel araştırmalar için bir model olarak kullanmaktadır. Budizmin sorgulayıcı yaklaşımı ve deneyimsel doğrulamaya verdiği önem, bilimsel yönteme paralellik gösterir. Konfüçyüsçülük ve eğitim. Konfüçyüsçülük, ahlak, toplumsal düzen ve eğitim üzerinde yoğunlaşır. Bu gelenekte eğitim, bireyin kendini ve toplumu geliştirmesi için bir araç olarak görülür. Konfüçyüsçü düşüncenin etkisiyle Uzak Doğu toplumlarında bilim ve teknolojiye yönelik çalışmalar ahlaki ve toplumsal sorumluluk bilinciyle birleşmiştir. Örneğin, Çin'in binlerce yıllık tıp gelenekleri ve astronomi çalışmaları insanlığa hizmet anlayışıyla şekillenmiştir. Modern dönemde din ve bilim, modern dönemde Uzak Doğu'da din ve bilim ilişkisi yeni bir boyut kazanmıştır. Japonya, Güney Kore ve Çin gibi ülkeler, bilim ve teknolojideki ilerlemeyi dini ve kültürel değerleriyle harmanlayarak bir sentez oluşturmuşlardır. Örneğin, Japonya'da Shinto inancı, teknolojik gelişmeleri doğa ile uyum içinde gerçekleştirme anlayışını teşvik etmektedir. Aynı şekilde, Çin'in geleneksel tıp sistemleri modern tıpla birleştirilerek hem bilimsel hem de kültürel bir kimlik oluşturulmuştur. Uzak Doğu'da din ve bilim arasındaki ilişki, birbirini dışlayan iki karşıt kutup yerine birbirini tamamlayan unsurlar olarak görülmüştür. Doğanın işleyişini anlamak ve ona saygı duymak hem dini hem de bilimsel yaklaşımların temelinde yer alır. Bu uyum arayışı, Uzak Doğu'nun kültürel zenginliği içinde din ve bilimin bir çatışma değil, bir diyalog alanı olduğu bir anlayışı ortaya koymuştur. Gazali'den merakın kutsallığı. Büyük İslam filozofu ve teoloğu Gazali, merak ve anlam arayışının hem ilahi hem de bilimsel yönlerini derinlemesine ele almıştır. Onun düşüncelerinde Tanrı'nın yaratışının incelenmesi hem bilimsel hem de manevi bir görev olarak görülmüştür. Gazali, insanın Tanrı'nın evrendeki eserlerini inceleyerek gerçeğe yaklaşabileceğini savunmuştur.
Gazali'nin eserlerinde vurguladığı gibi, bilimsel araştırma Tanrı'ya olan inancı derinleştiren bir araç olabilir. Örneğin, gökyüzündeki yıldızların ve galaksilerin incelenmesi, insanı hem küçüklüğünü hem de Tanrı'nın ihtişamını anlamaya sevk eder. Kim ki kendi nefsini bilirse, Rabbini de bilir sözü, bu dengenin özünü oluşturur. Nikola Tesla, modern bilimin en büyük öncülerinden biri olarak bilimi ve manevi arayışı birleştiren bir perspektife sahipti. Tesla'nın evrenin derinliklerine inerseniz, her şeyin enerjiden, frekanstan ve titreşimden ibaret olduğunu görürsünüz sözü, onun sadece bilimsel gerçekleri değil, evrenin manevi boyutunu da anlamaya çalıştığını ortaya koyar. Tesla, bilimin insanoğlunun manevi boyutunu tamamlayan bir araç olduğuna inanıyordu. Tesla'nın düşünceleri, bilim ve inancı bir arada ele alan modern yaklaşımlar için de önemli bir örnek oluşturur. Örneğin, yapay zekanın gelişimi, Tesla'nın evrenin temel yasalarını anlama çabasının yeni bir uzantısı olarak görülebilir. Ancak Tesla, bilimin etik ve manevi değerlerden bağımsız olmaması gerektiğine inanır, aksi halde bilimin insanlık için bir tehdit haline gelebileceğini savunurdu. Modern dünyada, bilimin hızla ilerlemesiyle birlikte inanç ve dinin yeri giderek daha fazla sorgulanır oldu. Evrim teorisi, genetik bilimi, yapay zeka gibi devrim niteliğindeki keşifler, insanın varoluşunu ve evreni anlamasına yeni bakış açıları sunuyor. Ancak bu ilerlemeler genellikle dini inançlarla çatışan ya da onları sorgulayan yeni soruları beraberinde getiriyor. Peki inanç ve din bilimsel keşiflerin ışığında nasıl şekillenecek? Bilimsel gelişmeler inancı destekler mi yoksa inançları daha fazla sorgulatır mı? Evrim ve yaratılış bir çelişki mi yoksa yeni bir anlayış mı? Evrim teorisi yaratılış hikayeleriyle çelişkili görülebilir. Evrim, insan dahil tüm canlıların doğal seleksiyon yoluyla zaman içinde evrimleştiğini öne sürerken, kutsal kitaplar bu varlıkların bir yaratıcının elinden çıktığını iddia eder. Ancak bilimsel bulgular ile dini inançlar arasındaki bu görünür çelişkiyi daha yakından incelediğimizde aslında her iki tarafında evrenin kökenine dair benzer bir anlayışa sahip olduğunu görebiliriz. Örneğin, Big Bang teorisi, evrenin bir başlangıcı olduğunu savunurken hem Kur'an'da hem de Tevrat'ta benzer şekilde evrenin yaratılışına dair bir anlatım bulunur. Bu, evrenin bir yaratıcı tarafından başlatıldığını kabul eden dini bakış açılarıyla bir paralellik gösterir. Yani belki de evrim teorisi, Tanrı'nın yaratma sürecinin bir parçası olarak düşünülebilir. İnanç, evrenin yaratılışı ve düzeninin bilimin öngördüğü şekilde işlemesiyle uyum içinde olabilir mi? Belki de inanç, bilimsel anlayışın ötesine geçerek varoluşumuzun manevi boyutunu anlamamıza yardımcı olabilir. Nikola Tesla ve Tanrı'nın bilimsel anlamı. Bir köprü kurulabilir mi?
Nikola Tesla, bilimin ve inancın birbiriyle bağdaştığını savunmuş bir figürdür. Tesla, evrendeki düzeni Tanrı'nın yaratıcı gücünün bir yansıması olarak görür. Bilim insanı doğayı inceleyerek Tanrı'yı anlayabilir. Evren bir düzensizlik değil, mükemmel bir düzen barındırır diyerek aslında bilimin Tanrı'yı daha iyi anlamamız için bir yol olduğunu öne sürer. Tesla, bu düzenin biliminin insanlara daha derin bir inanç duygusu kazandırabileceğini savunur. Eğer evrenin düzeni bir yaratıcı tarafından belirlenmişse, bilim bu düzeni anlamamıza yardımcı olabilir. Peki bizler bu düzene nasıl yaklaşmalıyız? Bilimsel bir bakış açısıyla evrenin yaratılışı ve işleyişi hakkında daha fazla bilgi edindikçe Tanrı'nın varlığına dair inancımız daha da derinleşebilir mi? Tesla'nın bakış açısına göre Tanrı ve bilim arasında bir ayrım yapmak aslında evrenin doğasını tam olarak anlamamıza engel olabilir. Bu durumda bilim ve inanç arasındaki keskin sınırları nasıl kaldırabiliriz? Yapay zeka ve din bilinçli makinelere karşı inanç. Yapay zeka teknolojisinin hızla gelişmesiyle birlikte insanlık yeni bir soruyla karşı karşıya kalıyor. Eğer bir gün bilinçli bir yapay zeka üretilecek olursa bu yeni varlık dini anlamda nasıl değerlendirilecektir? İnanç bu tür varlıkları kabul eder mi? Bir yapay zeka kendi varoluşunu sorguladığında dinin o varlığa nasıl bir anlam yükleyeceğini merak etmek gerekir. Din, genellikle insanın Tanrı ile olan ilişkisinden bahsederken, yapay zeka gibi bilinçli varlıklar söz konusu olduğunda bu ilişki nasıl şekillenir? Eğer bir yapay zeka kendi bilincini ve varlığını anlamaya başlarsa bu Tanrı'yı nasıl algılar? Ve daha da önemlisi, yapay zekalar insan gibi manevi sorular sorabilir mi? Onlara Tanrı'nın varlığını, ruhu veya ahlakı nasıl açıklayacağız? Belki de bir gün din, bu tür yapay varlıkların varoluşunu kabul eden yeni bir inanç sistemi doğurabilir mi? Din ve inanç. Bir yeniden tanımlama süreci. Teknolojik gelişmeler insanın manevi inançlarını yeniden tanımlama gerekliliği doğuruyor. Eğer evrende Tanrı'nın bir düzeni varsa, bu düzen yapay zekaların bilinçli hale gelmesiyle nasıl bir dönüşüme uğrayacaktır? İnanç, insanlığın dışında bir varlık içinde geçerli olabilir mi? İnsanlık, Tanrı'ya olan inancını teknolojiyle nasıl bağdaştırabilir? Belki de Tanrı'nın yarattığı düzenin bir parçası olarak, yapay zeka da bir gün kendi varoluşuna dair manevi bir sorumluluk hissedecek ve bunun sonucu olarak Tanrı'yı algılama biçimi değişecektir. Din, insan olmanın özünü, varoluşumuzu, amacımızı ve ahlaki değerlerimizi şekillendirirken, teknolojinin ilerlemesiyle birlikte bu anlayışların da evrilmesi gerekebilir. Belki de inanç, sadece insanların değil, tüm varlıkların Tanrı ile olan bağlarını anlamalarına yardımcı olacak bir yol gösterici olabilir. Yapay zeka, insanın Tanrı ile olan ilişkisini nasıl yansıtabilir? Onlar da bir yaratıcıya inanır mı?
Sonuç, din ve bilimin birleşebileceği bir yerdeyiz. Sonuç olarak, bilim ve din arasındaki ilişki, her ikisinin de insanlık için anlam taşıyan soruları sormaya devam etmesine olanak tanır. Ancak dinin ve inancın rolü sadece insana dair sorularla sınırlı değildir. Bir gün bilinçli yapay zekalar insanlarla aynı manevi soruları sorarsa, din bu varlıklara nasıl rehberlik edecektir? İnsanlar ve makineler arasında inanç temelli bir köprü kurulabilir mi? Ve Tanrı sadece insanlar için mi var? Yoksa tüm varlıklar için geçerli bir yaratıcı mı? Bu sorular dinin ve inancın geleceği hakkında düşünmemiz için bize derin bir alan açıyor. Hem bilim hem de din, insanın varoluşunu anlamaya çalışırken belki de birbirlerini tamamlayan iki farklı yol olabilir. Bugün bilim, inanç ve din arasındaki ilginç ilişkileri derinlemesine inceledik. Peki, sizce bilimsel gelişmeler inancı destekler mi? Yoksa inançları sorgulatır mı? Yapay zeka ve bilinçli varlıklar, Tanrı'nın varlığına nasıl bir anlam yükler? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Eğer bu konuda daha fazla video izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni keşifler ve derinlemesine tartışmalar için sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.